Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Kitab-ı Tahara 25. Baptayız. 25. Baptan devam ediyoruz. Bab başlığı Babu cevazi salavati kulluha bi vudu'in vahidin. Tek bir abdestle bütün namazları kılmanın caiz oluşu babı. Tek bir abdestle birçok namazı, bütün namazları kılmanın caiz oluşu babı. Yani her bir namaz için ayrı ayrı abdest alınır mı? Yoksa tek bir abdestle birden fazla namaz kılınır mı? Bununla alakalı rivayetler. Şuradan alalım. Haddeseni Alqamatu bnu Mersedin an Süleyman ibn Bureyde an abihi enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem salla salavati yevmel fethi bi vudu'in vahidin. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'nin fethi günü tek bir abdestle namazları kıldı. Ve mesaha ala huffeyhi ve mesleri üzerine mesh yaptı. Fekale lehu Ömer. Ömer radıyallahu anh ona dedi ki: لَقَدْ صَنَعْتَ الْيَوْمَ شَيْئًا لَمْ تَكُنْ تَصْنَعُهُ. Daha önce yapmadığın bir şey yaptın dedi Allah Resulüne Ömer radıyallahu anh. Bunun üzerine Allah Resulü kal şöyle dedi: Amden sana'tuhu ya Ömer. Ey Ömer, ben bunu bilerek yaptım dedi. Yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem adeta tek bir abdestle birden fazla namaz kılmanın caiz oluşunu göstermiş oldu. Amden sana'tuhu ya Ömer. Ömer, ben bunu bilerek yaptım demiş oldu. Devam edelim. Bu 25. bapta tek bir rivayet var. 26. baptan devam ediyoruz. Bab başlığımız biraz uzun. Babu keraheti gamsil mütevaddi'i ve gayrihi yedehul meşkuku fi necasetiha fil ina'i kable gasliha thalathen. Abdestli ya da şöyle diyelim, abdest alacak kişinin veya başkasının necaset konusunda şüpheli olan elini, yani pis olma konusunda şüpheli olan elini kaba, elini 3 defa yıkamadan önce kaba elini daldırmasının mekruh oluşu babı. Tekrar ifade ediyorum. El-mütevaddi, abdest alacak kişi ve gayrihi ve başkasının Necaset konusunda şüpheli olan elini üç defa yıkamadan evvel kaba daldırmasının keraheti, mekruh oluşu babı. Şuradan alalım. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anh ennen Nebiye sallallahu aleyhi ve selleme kal. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İzâ steyqaza ahadukum min nevmihi, sizden birisi uykusundan kalktığında فَلَا يَغْمِسْ يَدَهُ fil inâi hatta يَغْسِلَهَا ثَلَاثًا. Üç defa yıkayana dek elini kaba daldırmasın. Yani önce ellerini yıkasın uykusundan uyandığında, sonra kaba elini daldırsın. فَاِنَّهُ لَا يَدْرِي اَيْنَ بَاتَتْ يَدَهُ. Kuşkusuz o elinin geceleyin nerede gecelediğini bilemez. Bunun farkında olamaz. Buradaki gams kelimesi, bakın şurada geçen gams kelimesi daldırmak anlamına gelir. Fela yagmis, daldırmasın anlamında nehi kalıbında gelmiştir. Nehi gayib. Fela yagmis, daldırmasın yedehu elini. Şimdi devam edelim. Bu iki rivayette farklı ravi zinciriyle bimislihi bimislihi yani benzer şekilde gelmiş. Burayı atlıyorum. Farklı bir lafız yok çünkü. Bu rivayetten devam edelim. An Ebi Hureyre'te ennehu ahbarahu ennen Nebiye sallallahu aleyhi ve selleme kal. Ebu Hureyre haber veriyor. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. İzâ steyqaza ahadukum, sizden birisi uykusundan kalktığında felyufrig ala yedihi thelâthe merratin, eline üç defa su döksün. Efraga yufrigu ifrag, if'al babından. Efraga ala, su dökmek. Nereye? Yedihi, eline su döksün. Kaç defa? Selâse merratin, üç defa. Kable en yudhile yedehu fi inaihi. O kabına elini daldırmadan önce üç defa eline su döksün. Fe innehu la yedri fîme betet yeduhu. Çünkü o elinin nerede gecelediğini bilmez, bilemez. Yani burada aslında Allah Resulü'nün sakındırmak istediği şey nedir? İnsanın eli gece nerede olur bilinmez. Kalktığında abdest alacağı o kaba, su dolu kaba elini daldırsa, elinde de en ufak bir necaset olsa bu kaptaki su Küçük su kabul edildiği için fıkıh derslerinde biz bir şey işlemiştik. Havz-ı kebir dediğimiz şey Hanefilere göre 10'a 10 zira, yani ortalama 50 metrekarelik bir sudur. Şafilerde ise kulleteyn dediğimiz sudur. Şimdi böyle bir kap şayet içerisinde ufacık necis bir şey düşerse o kaptaki suyun tamamı necis sayılıyor. Renk, tat veya kokunun değişimine bakılmaksızın. Dolayısıyla o suyun necis hükme girmemesi için kişinin o kaba elini daldırmadan evvel ellerini yıkaması, daha sonra o kaba elini daldırması ifade edilmiştir. Çünkü suyun pislenmesi söz konusudur. Burada ravi zinciri var. Sadece şunu ifade edelim burada. Şuradan وَلَمْ يَقُلْ وَاحِدٌ مِنْهُمْ. Burada sayılan isimlerden hiçbiri thelâsen ifadesini kullanmamış. Yani üç defa yıkasın şeklindeki ifadeyi kullanmamışlar. Ancak İlla ma qaddemna min rivayeti Cabirin ve ibnil Museyyebi ve Ebi Selemete ve Abdullah ibn Şakik'in ve Ebi Salihin ve Ebi Razinin, bunlar fe inne fi hadisihim zikra selâsi. Bunların hadisinde üç defa zikri vardır. Diğerlerinde üç defa zikri geçmemiştir. Yani yıkamadan evvel. Kable gaslihime şeklinde yıkamadan evvel ellerini kaba daldırmasın şeklindedir. Bu altta isimlerini verdiğimiz ravilerden gelen hadislerde ise selas, üç defa zikri geçmiştir. Şimdi diğer baba geçmeden evvel 27. Baba geldik. O baba geçmeden evvel ifade edeceğimiz bir şey var mı? Bakıyorum. Şimdi hadisin muhtelif rivayetlerinin bazılarında elini kaba daldırmadan, bazılarında da elini kaba sokmadan önce. Hatta Bezzar'ın rivayetinde kelimenin sonuna tekit nunu getirilerek elini kafiyen, yani kaba daldırmadan, tamamen elini kaba daldırmadan denilmiş. Burada daldırmak tabiri elini sokmaktan daha vazıh, açık görülmüştür. Çünkü mutlak surette eli kaba daldırmaya kerahet terettüp etmez. Mutlak surette eli kaba daldırmaya kerahet terettüp etmez. Elinde maşraba veya bardak gibi bir şey olur da suyu onunla alır. Bu surette eli kaba daldırmak tahakkuk eder fakat bunda kerahet olmaz. Yani başka bir şeyle, bir maşrapayla veya bardak gibi bir şey olur da suyu onunla alırsa bu surette de eli kaba daldırmak tahakkuk eder fakat kerahet yoktur bunda. Bunu da ifade etmiş olalım. Peki.
Babu hukmi vuluğil kelbi, köpeğin kabı yalamasının hükmü babı. Vuluğ, köpeğin dilinin yan tarafıyla su içmesi demektir aslında. Köpek suyu içerken dilini kaba daldırır. O dilin yan tarafını hareket ettirerek suyun içinde yalayarak suyu içer. İşte bunun hükmüyle alakalı bir bab. Babu hukme vuluğil kelbi. Köpeğin kabı yalamasının hükmü babı. An Ebi Hureyre'te kal. Ebu Hureyre'den rivayetle şöyle dedi. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, Allah Resulü buyurdular ki, İzâ velagal kelbu fi inâi ahadikum, sizden birinin kabına köpek dilini sarkıtıp da o kabı yalarsa, fel yurikhu, onu döksün. Yani içindeki suyu döksün. Thumma, sonra liyagsilhu seb'a mirarin. Sonra 7 defa o kabı yıkasın. Buradaki hu zamiri ina kelimesine racidir. Liyagsilhu, o kabı yıkasın. Seb'a mirarin, 7 defa yıkasın. Burada garip lafız olarak vulu kelimesini ifade edelim. Vulu, dil ehline göre, lügat alimlerine göre köpeğin kaba dilini daldırıp o dilinin yan tarafıyla suyu içmesi şeklinde ifade ediliyor. Devam edelim. Ve haddeseni Muhammed ibn Sabahi haddesena İsmail ibn Zekeriya anil A'maş bihâzel isnad. Bu isnadla bir rivayet var. Mislehu, benzeri, bir önceki rivayetin benzeri. Ve lem yekul fel yurikhu. Burada fel yurikhu ifadesini demedi diyor. Fel yurikhu ne demekti? Döksün anlamındaydı. Bakın burada geçiyor. Yani köpek sizden birinin kabından yalandığı vakit, onu yaladığı vakit fel yurikhu, onu döksün. Summe liyagsilhu seb'a mirar, sonra onu 7 defa yıkasın. Yani bu ravi zincirinden gelen rivayette fel yurikhu ifadesi yok. Devam edelim. An Ebi Hureyre'te enne Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme kal. Allah Resulü buyurdu ki: İza şeribel kelbu fi inai ahadikum. Sizden birinin kabından köpek su içtiğinde fel yagsilhu seb'a merratin, o kabı 7 defa yıkasın. Bir diğer rivayet yine Ebu Hureyre'den kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tahuru inai ahadikum iza velaga fihil kelbu en yagsilehu seb'a merratin ulahunna bitturabi.
Sizden birinizin kabının temizliği. Ne vakit? İzâ velaga fîhil kelbu. Köpek o kaba dilini daldırdığında sizden birinizin kabının temizliği nedir? En yagsilehu seb'a merratin, 7 defa o kabı yıkamasıdır. Ulahunne biturab, ancak bunun ilki toprakladır. Birincisi toprakla, sonra sonrakiler yıkama şeklinde, 7 defa yıkama şeklindedir. Kabın temizliği denmiş bu hadis-i şerifte. Yine kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tahuru inai ahadikum izâ velagal kelbu fihi en yagsilehu seb'a merratin. Aynı ifade geçti. Yani sizden birinizin kabından köpek yaladığı vakit, yalayıp su içtiği vakit onu 7 defa yıkaması sizden birinin kabının temizliğidir şeklinde. Şimdi şuradan alalım. Haddesena Şu'betu an Ebi Teyyac semi'a Mutarrif ibn Abdullah yuhaddithu an İbnil Mughaffel kal. Emere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bi katlil kilab. Allah Resulü köpekleri öldürmeyi emretti. Sümme kal, sonra dedi ki ma baluhum ve balul kilab. Onların köpeklerle işleri ne? Yani neden böyle yapıyorlar? Dedi. Sümme rahasa fil kelbi saydi ve kelbil ganemi. Sonra av köpeğiyle koyun köpeği, yani çoban köpeğine ruhsat verdi. Bunları istisna tuttu. Allah Resulü köpeklerin öldürülmesini emrediyor önce. Sonra onların köpeklerle işlerini diyor ve ardından ruhsat veriyor av köpeğine ve çoban köpeğine. Ve kâle, ve dedi ki İzâ velagel kelbu fil inâi fegsilûhu seb'a merratin ve affiruhu thâminete fi't-turabi. Kaptan köpek yaladığı vakit onu fegsilûhu seb'a merratin, 7 defa yıkayın ve affiruhu thâminete fi't-turabi, ve onu sekizincisini de toprakla temizleyin. Toprakla affiruhu, ovalayın manasında yani. Evet. Devam edelim. Bakalım. Şimdi yine bu ravi zincirinde benzeri gelmiş. Gayra enne fi rivayeti Yahya bin Sa'id'in, yalnız Yahya bin Sa'id'in rivayetinde mine ziyade bir fazlalık vardır. Şöyle ki ve rahhasa fi kelbil ganemi ve saydi ve zer'i. Allah Resulü çoban köpeğine, av köpeğine ve ziraat köpeğine ruhsat verdi şeklindedir Yahya bin Sa'id'in rivayetinde. Ve leyse zekera zer'a fi rivayeti gayru Yahya. Yahya'nın rivayeti dışında ziraat köpeği zikri geçmemiştir.
Şimdi geldik 28. baba. Babun nehyi anil bevli fil ma'ir rakid. Durgun suya bevletmekten yasaklanma babı. Veya durgun suya küçük abdest bozmanın yasaklanışı babı. An Ebi Zübeyir an Cabir'in an Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem ennehu neha en yubale fil ma'ir rakid. Cabir'den rivayetle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem durgun suya bevledilmesini yasakladı şeklinde rivayet etmiş. Allah Resulü'nden Cabir rivayet etmiş. Allah Resulü durgun suya küçük abdest bozmayı yasakladı. An Ebi Hureyre'te anin Nebi sallallahu aleyhi ve selleme kal. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. La yebulenne ahadukum fil ma'id daimi thumme yegtesilu minhu. Sizden birisi durgun suya, daimi durgun suya bevletmesin, sonra kalkıp ondan yıkanır diyor. Yani durgun suya insan bevletse, küçük abdest bozsa sonra o suyu kullanmak zorunda kalabilir. Kalkıp ondan yıkanır. Yine Allah Resulü yasaklıyor burada. Şuradan alalım. An Muhammedin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fezekara ahadise minha. Hatta biraz daha yukarıdan alalım. Haddesena Ma'marun an Hammam ibn Munebbihin kal hâzâ ma haddesena Ebu Hureyre'te an Muhammedin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fezekara ahadise minha ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü buyuruyor ki La tebul fil ma'id daimillezî la yecri. Akmayan durgun suya bevletme. Küçük abdest bozma. Thumme tegtesilu minhu. Sonra kalkıp ondan yıkanırsın buyuruyor. Evet. 29. baba geldik. Bu baba geçmeyelim. Bir sonraki derste 29. babtan devam edeceğiz. Allahu Teala'ya emanet olun.